Hepimiz için dua ediyorum. Rab bizleri daha da bereketlesin, esenlik versin, huzur versin. Kendi varlığını her zaman hem iç dünyamızda hem de dış dünyamızda göstersin. Bizleri tuzu ve ışığı olarak her zaman kendi yolunda kullansın diye dua ediyorum. Çünkü bizim tanıklığımız çok önemli. Hayatımız çok önemli. İmanlı bir insanın yaşamı çok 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 önemli. Neden? Çünkü bizler kutsal ruha sahibiz. Çünkü bizler Tanrı'nın sevgisine ve ışığına sahibiz. Bu iddiadayız değil mi hepimiz? Kurtarıldık. Haleluya. Amin. Ve bu kurtuluş hayatımıza nasıl yansıyor? Ben iman etmeden önce de, ettikten sonra da, müjde paylaşırken de insanlara hep şu soruyu sorarım. Tabii ki cevap vermeleri için değil, konuyu açmak için. Hristiyanlık bir insana ne vaat ediyor? İsa'nın getirdiği gerçek insanlığa ne vaat ediyor? Ne söylüyor insanlığa? Bunu aslında her zaman kendimize sormamız gerekiyor. İsa'nın getirdiği gerçek bende ne gibi bir değişime? Bu çok önemli çünkü insanlar genellikle bunu soruyorlar. Biz geçenlerde bir kişiyle de konuşurken dedi ki İsa senin hayatında ne değiştirdi? Genellikle insanlar somut şeyler görmek istiyorlar, duymak istiyorlar. Bu insanların aslında psikolojik bir şey. İnsanlar somut şeylerle tatmin olmak isterler öncelikle. Somut şeyler görmek isterler ki inanalım. Hani siz de karşılaşmışsınızdır. Ya bir mucize görelim de iman edelim diyen insanlarla çok karşılaşmışsınızdır, çok görmüşsünüzdür. İlk önce somut, nesnel bir şey görmek istiyorlar. Sonra ruhsal bir şeyler değişmesini bekliyorlar. Halbuki bu böyle olmuyor. Değil mi? Bizim hayatımızda da öyle. Neden peki kardeşler? Çünkü eğer bir insan karanlığın içinde olduğunu idrak etmediyse, günahkar olduğunun idrakinde değilse, içinde yaşadığı iç dünyasının huzursuz olduğunu, esenlikten, ışıktan, sevgiden, bütün insani değerlerden mahrum olduğunu anlayamıyorsa, anlamıyorsa, eğer gerçeği arama gibi bir derdi yoksa, Hristiyanlığın o insana verebileceği hiçbir şey yok.
Eğer bir insan hasta olduğuna inanmıyorsa, hasta olduğunu düşünmüyorsa ama hastaysa doktora ihtiyaç duyar mı? İlaca ihtiyaç duyar mı? Biz ona ilaç versek bile almak ister mi? Aslında İsa'da olmayan insanların pek çoğunun, bizlerin de geçmiş dönemde içinde bulunduğumuz durum bu değil mi? Hangimiz tam olarak karanlıkta olduğumuzu idrak ederek İsa'ya geldi? Yani bu gerekçeyle gerçeği aradı. Pek çoğumuz olabilir, pek azımız olabilir. Bunu aslında hepimiz kendimize sormamız gerekiyor. Neden? Çünkü muhatabımızı anlayabilelim. Şimdi biz insanlarla konuşurken ya da kendi hayatımızı yaşarken eğer kendimizi ışığın ortasına koyarak o insanlara bakarsak o insanların karanlığını anlayamayabiliriz. Hani ayette ne diyor? Siz de bir zaman karanlıktınız. Hepimiz bir zaman karanlıktaydık. Karanlıktık. Yeni bir yaşama kavuştuk. Amin. Yeni bir varlık olduk. Amin. Ama bu karanlığı unutun anlamına gelmiyor. Evet, sizlere bir kitap tanıtmak istiyorum. Belki pek çoğunuz okumuştur. Özde Hristiyanlık. Aslında Mere Christianity diye orijinali ama Özde Hristiyanlık diye tercüme etmişler. Hristiyanlık nedir? Tabii ki imanlı insanlar olarak bunların üzerinde durmamız gerekiyor, düşünmemiz gerekiyor. Bu kitap aslında İkinci Dünya Savaşı'nın arefesinde, o süreçte yazılmış bir kitap olduğu için genellikle İngiltere'de bu bakış açısıyla da değerlendirilmiş. Yani İngiliz toplumunun içinde bulunduğu durum baz alınarak değerlendirilmiş ama tabii ki genel olarak insanlığa bir mesajı var. Şimdi bu kitabın iddiası şu. Diyor ki Hristiyanız. Aslında bu Hristiyan ülkeler için geçerli bir durum ama Hristiyanız. Ne derece Hristiyanız? İmanlıyız. Ne derece imanlıyız? Hani geçen vaazda da ifade ettiğim gibi kimsenin elinde iman ölçer yok. Yani sen şu kadar imanlısın, sen bu kadar imanlısın. Bunu hepimiz kendimize sormamız gerekiyor ve elbette meyvelerimizden bilineceğiz. Ama bu husus çok önemli kardeşler. Yaşantımızda İsa'yı ne derece yansıtıyoruz? Hepimiz bunu kendimize sormamız gerekiyor. Ya aslında pek çok defa bu konuşulmuştur. Bu konuyu pek çok defa, belki birazcık da fazla olmuştur. Ama uygulamada en çok ihmal ettiğimiz nokta bu.
Bu kitapta güzel bir örnek veriyor. Kurtarılmaya ihtiyaç duyan birisi var. Bizim yardım etmemiz gereken birisi var. Ama bu kişi uyuşturucu müptelası. Ya da herhangi bir şekilde kötü bir şey yapıyor. Mesela diyelim evlerimize gidiyoruz ya da bir yerden bir yere gidiyoruz. Sokakta yatan birisi var. Ya sokakta kalıyor ya da uyuşturucu müptelası ya da işte farklı bir meslek, yani hayat kadını olabilir. Farklı bir şey var yani. Normal toplum normlarına çok aykırı bir işi ya da bir hayatı var. Hatta bir deney yaptılar. Belki sosyal medyada da görmüşsünüzdür. Sokakta kalan birisi aniden bayılıyor. Kimse yardıma gelmiyor. Takım elbiseli birisi aniden bayılıyor. Herkes yardım ediyor. Bu ahlaklı bir şey mi? Sokakta kalana, üstü başı kirli, yırtık olana yardım etmeyip de ya nasıl olsa bu sokakta kalıyor, bu yolun yolcusu deyip de takım elbiseli bir insana yardım etmek ahlaklı bir şey mi? Değil, değil mi aslında? Ama takım elbiseli insana yardım eden insanlar kendilerini ahlaklı olarak görüyorlar. İşte Hristiyan ahlakı burada devreye giriyor. Hristiyanlık prensipler inancıdır. Kişiye göre değişmez. Üstü başı yırtık da olsa, uyuşturucu müptelası da olsa, hayat kadını da olsa, başka bir şey de olsa, Hristiyanlık ahlakı o kişiye yardım etmeyi söyler. Ayetten hatırlayalım. Herkesin hor gördüğüyle arkadaşlık edin. Küçümsemeyin. Başkalarının küçümsediğini siz küçümsemeyin. Neden? Bu hastalık o dönemde de vardı, şimdi de var, gelecekte de olacak. İsa'nın getirdiği gerçek sadece gerçek evrensel değil. Hristiyanlığın getirdiği çözüm ve o çözüm sorunu da evrensel. Vicdansızlık her zaman olacak. Ahlaksızlık her zaman olacak. Karanlıkta kalan insanlar her zaman olacak. Sorun da evrensel kardeşler. Işık evrensel olduğu gibi. İsa'nın getirdiği çözüm evrensel olduğu gibi sorun da evrensel. O yüzden bizler imanlı insanlar olarak hayatımızı gözden geçirmemiz gerekiyor. Ne yapıyoruz? Ne yapmamız gerekiyor? Nerede olmamız gerekiyor? Neredeyiz? Bunlar size ya da bana, benim vicdanıma ya da sizlerin vicdanına basit sorular gibi gelebilir. Ama çok önemli şeyler.
Türkçe'de bir deyim var. Şeytan detayda gizlidir. Duymuşsunuzdur. Detaylar çok önemli. Ben meslek lisesindeydim. Teknik işlerle uğraşıyoruz. Yani milimetrenin onda biri, %1'i işlerle uğraşıyorduk. Yani mikroskopla görülebilecek bazı işler yapıyorduk. İşte kesme işlemi çok hassas bir şey. Milimetrenin onda biri oranında bir bozukluk olduğu için makine bozulmuştu. Çok detay bir şey aslında, değil mi? Milimetrenin onda biri. İşte imanlı bir hayat bu şekilde detaylı bir şekilde yaşanmalı. Bu şekilde hassasiyetle yaşanmalı. Ve bunu her zaman, her gün vicdanımıza sormamız gerekiyor. Çünkü diğer türlü bizlerin de diğerlerinden hiçbir farkı kalmıyor. Bir farkımız yoksa bir önemimiz de yok açıkçası. Çünkü insanlarla konuşurken hep şunu söylüyorum. İsa'nın getirdiği gerçek neydi? Hepimizin bildiği gibi insanlığın günahını yüklenmek, kurtuluş getirmek. İnsanlığın günahını yüklendiğini iddia eden bir kişi getirdiği gerçeğin herkese ulaşmasını ister, değil mi? Belirli bir sınıfa, belirli bir gruba, belirli bir anlayışa sınırlı kalmaması gerekiyor. Kilisede sınırlı kalmaması gerekiyor. Kendimizde sınırlı kalmaması gerekiyor. Bu gerçeği yaşamalıyız. Tanrı'ya inanmayan insanlar da belirli oranda ahlakı yaşayabiliyor, değil mi? O insanlar ahlaksız diyebilir miyiz? Sen Tanrı'yı kabul etmiyorsun, ahlaksızsın diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Bu kitabın anlattığı bazı konulardan birisi de bu. Ahlakın türleri. Yani Hristiyan ahlakının farklılığı ne? Biraz önce verdiğim örnekte olduğu gibi. Ya da ayetlerde geçtiği gibi. Bizi farklı kılan gerçek ne? Ve bu gerçeği yaşanma oranı. Ne derece yaşıyoruz? Hepimiz kendi vicdanımıza sormamız gerekiyor. Yani sonuçta yürekleri sadece Tanrı bilir. Tanrı'dan başkası bilemez.
Ve bu gerçekle donanmış hayatlar insanlığın içinde bulunduğu karanlığa çözüm getirecek. Çözüm bizleriz. Her birimiz. Çünkü kilise dediğimiz yer taş bina değil. Her birimiz. Etten kemikten olan bizleriz. Kilise bir kurum değil, kilise bir bina değil. Bizleriz. Kilisenin başı kim? İsa. Peki kiliseyi koruyacak kim? İsa. Peki Tanrı sözü ne diyor? Bedenlerinizi diri birer kurban olarak Tanrı'ya sunun. İşte ruhsal tapınmanız budur. Eğer kilise bizsek, insanlar gerçeği kimde bulacak? İnsanlar gerçeğin ne olduğunu hangi yaşamda, hangi ahlak anlayışında bulacak? 18. 19. 20. yüzyıllar insanlığın ahlaksal olarak arayış içerisinde bulunduğu yıllardı. Bir sürü akımlar çıktı, bir sürü fikirler çıktı, bir sürü ahlak anlayışları çıktı. Ve günümüze geldiğimizde bunların hepsi birer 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 döküldü, yok oldu. Yani hatırlayın, Marksizm için, faşizm için, Rusya'da yapılan devrim için nice canlar döküldü değil mi? Nice kanlar döküldü. Niçin bu insanlar o kanını döktü? Dedi ki benim düşüncem en iyisi. Benim düşüncem insanlığı kurtaracak olan. Kendini bile kurtaramadı. Yani faşizm ilk ortaya çıktığı zaman herkes tarafından beğenildi. Hitler'i kim iktidara getirdi? Mussolini'yi kim iktidara getirdi? Gerçeği yanlış yerde arayan insanlar getirdi. Ve dünyanın çehresi kana büründü. Günümüzde de farklı ideolojiler, farklı ahlaksal düşünceler, ahlak anlayışları var. Yok değil. İşte Hristiyanlık, Hristiyan ahlakı nedir? Bizim bunu göstermemiz gerekiyor. Anlatmamız gerekiyor. Yaşamamız gerekiyor. Bizim o sokakta uyuşturucu müptelası olan kişiye yardım etmemiz gerekiyor.
Ki Hristiyan ahlakının farklılığı ortaya çıksın. Mesela eşcinsellik konusu. Bütün dünyada tartışılıyor. Uç fikirler var, uç akımlar var. Onları bir kenara koyun. Siz imanlı insanlar olarak bir eşcinselle karşılaşsanız ne yapacaksınız? Ne söyleyeceksiniz ona? Peki Hristiyanlık ahlak anlayışında günaha mı düşmanlık vardır, günahı işleyene mi? Günaha düşmanlık vardır değil mi? Günahı işleyene bir düşmanlık olabilir mi? Olamaz. Ve İsa işte hayat kadınına ya da çok ev kocası olan o Samirili kadına ya da daha farklı yani müptela olan, bir şeye bağımlı olan, fark etmez adına günah diyelim, uyuşturucu diyelim, ne dersek diyelim. O insanlara yaklaşımı bizim için en büyük örnek değil mi? Peki bunu yapıyor muyuz? Hangimiz herkes tarafından hor görüleni kucaklıyor? Pek çoğumuz kucaklıyordur ya da pek azımız ya da hepimiz. Bunu bir yargıda bulunmak için söylemiyorum. Sadece iç dünyamızda kendimizle hesaplaşalım diye söylüyorum. Mesela eşcinsel olan birisi bana şunu söyledi. Kiliseye geldiğimde herkes beni sizin kucakladığınız gibi kucaklar mı? Herkes beni sizin anladığınız gibi anlayabilir mi? Bunu tabii ki benim anlayışım odak noktası olarak söylemiyorum. Ben ona dedim ki bir Hristiyan günah işleyene değil, günaha düşmandır. Biz sizin bu yaptığınızı onaylamamakla birlikte size bir insan olarak saygı gösteriyoruz. Ve siz bu yaptığınız eylemin meşru olduğunu savunmuyorsanız, bunu kilisede meşru bir şeymiş gibi anlatmaya çalışmadığınız sürece kilisenin kapısı size açık. Ama kilisenin kapısı günaha kapalı. Günaha müsamaha yok. İsa asla günaha müsamaha göstermedi. Eğer bir hayat kadını, eğer bir uyuşturucu müptelası, eğer bir sarhoş kiliseye gelmeyecekse kim gelecek?
Kim gelecek? İsa ne dedi? Ben günahkarlar için geldim. Örneğin ben müjde paylaşırken en çok dikkat ettiğim husus şu. Bu adamın ya da bu kadının bir sorunu var mı? Bir sıkıntısı var mı? Ben o insanlarla daha fazla ilgileniyorum. O insanların gerçeğe geleceğine daha fazla inanıyorum. Ve öyle oluyor. Çünkü sıkıntısı olan, sorunu olan, derdi olan bir insan gerçeği arar kardeşler. Aramıyorsa bile ona gerçeği aratmalıyız. Bizler insanların yüreğine imanı koyamayız. Kutsal ruh olmadan kimse İsa Rabbimdir diyemez. Ama biz insanlara gerçeğin ne olduğunu söyleyebiliriz. Gerçeğin ne olduğunu gösterebiliriz. Ve gerçeği araması gerektiğini söyleyebiliriz. Sizler de şahit olmuşsunuzdur. Benim en çok şahit olduğum şey şu. Ben yüreğimde aradığım gerçeği İncil'de buldum. Bunu duymuşsunuzdur. Hatta ben pek çok insanla konuşurken bazıları diyor ki ya ben Müslümanım kardeşim, İncil bile, Kur'an bile okumamışım ya da ben ateistim kardeşim bana ne, ya da ben deistim kardeşim sizden bana ne, ya da işte falan filan. Mesela ben Kur'an-ı Kerim hediye ettiğim çok insan var. Eğer siz sahip olduğunuz değerin farkındaysanız, eğer siz ışığa sahip olduğunuzu düşünüyorsanız, eğer sizin elinizde hakikat varsa, ışık varsa karanlıktan neden korkuyorsunuz? Neden korkalım karanlıktan? Elimizde ışık var. Ve bir ders esnasında yine her yerde söylüyorum. Demişti ki arkadaşlar bu kitap 2000 yıldır delik deşik edildi. Bu kitap hakkında konuşmaktan çekinmeyin. Bu kitap 2000 yılın sonunda sapasağlam kaldı. Yani kutsal kitap ne badireler atlattı kardeşler. Ne suçlamalardan, ne ithamlardan kurtuldu. Tanrı sözünü koruyacak olan bizler değiliz. Çünkü Tanrı ne diyor? Yer ve gök birbirinden ayrılmadıkça içinden ne bir harf girer ne bir harf çıkar. Tanrı sözü zaten kendisini koruyor. Önemli olan biz Tanrı sözünü biliyor muyuz? Yaşıyor muyuz? Yani o yüzden Tanrı sözünü müdafaa Etmekten çekinmediğimiz gibi esas görevimiz bunu korumak olduğunu düşünmeyelim. Esas görevimizin bunu yaşamak olduğunu düşünmeliyiz. Esas görevimiz bu. 2000 yıllık süreci atlatmış ve İsa geri gelene kadar bu süreci atlatacak zaten. Ama biz bunu yaşıyor muyuz? Yani şunu söyleyebiliriz. Ülkemizde de ya da bir ülke ismi vermeden tarihi bir süreci söyleyeyim. Çin'de Hristiyanlığın bitişine dair bir makale okumuştum. Neden Çin'de Hristiyanlık aniden bitti? Aşağı yukarı milattan sonra 8. ve 10. yüzyıllarda. Çünkü Hristiyanlık farklılığını ortaya koyamadı. Her şeyde böyle. Tercümede, yani Çince'ye tercümede, hayatın, bir imanlının hayatını yaşamasında farklılığını ortaya koyamadı. Ve insanlar aradaki, yani Çin yerel inancıyla, Budizmle Hristiyanlık arasındaki farkı net bir şekilde göremedi. O yüzden Hristiyanlık kelime olarak alındığı zaman arada hiçbir fark kalmadı. Herkes Hinduizme geri döndü. Çünkü vaat ettiğin gerçek eğer insanların yüreğinde kendisini gösteremiyorsa, eğer o insanın geçmişi arasındaki ve şimdiki farkı gösteremiyorsa, o kelimeyi aldığın zaman ne fark kalıyor? Hiç. Biz karanlıktaydık. Tanrı bizi kurtardı. Değil mi? Peki karanlık ve ışığın arasındaki ayrımı yapamıyorsak, o farklılığı hayatımızda dile getiremiyorsak, bir insan sana sorduğu zaman, yani özür dilerim, sizlere sorduğu zaman, Tanrı hayatında neyi değiştirdi? Bunu cevaplayamıyorsak, Hristiyanlık kelimesini aldığımız zaman geçmişle şimdiki arasında hiçbir fark yok kardeşler. Çin'de Hristiyanlık bu yüzden 10. yüzyılda aniden kesildi. İmparator dedi ki bundan sonra Hristiyanlığı yasaklıyorum. Ve herkes Budizm'e geri döndü. Çünkü insanlar Budizm'le Hristiyanlık arasındaki farkı anlayamadı ya da anlatılamadı. O yüzden bizler de imanlı insanlar olarak bizim amacımız yaşamak, bu kitabı yaşamak, bu kitaba göre hareket etmek. Yakup mektubunda ne diyor? Amelsiz iman ölü imandır. Çünkü kardeşler, tabii ki Nietzsche'nin dediği gibi bu genellemede de olduğu gibi her genelleme yanlıştır.
Çin'de insanlar ölü imana sahip. Hepsi için değil tabii ki. Çünkü bilemiyoruz. Yani biz tarihçiler tarihi bütün çıplaklığıyla bilemiyoruz. Keşke bilsek. O zaman elimize <laughs> inanılmaz bir güç geçer. Ama şunu anladık. Çin'de insanlar ölü imana sahip. O yüzden kardeşler, ölü imana sahip olmayalım. Yaşayan diri bir imana sahip olalım. Çünkü İsa Mesih diridir ve tekrar gelecek. Diri ve yaşayan bir imana sahip olalım. Ruhta ve imanda diri olalım, ateşli olalım. Yani her gün bu ayetleri okuyor olabiliriz. Ama sizden ricam, kendime de söylüyorum bunu. Ne derece? Yani ışık olabiliriz, ışığa sahip olabiliriz. Ama içinde bulunduğumuz toplumun karanlığını aydınlatabilecek kadar ışığa sahip miyiz? Aydınlatabilecek kadar parlıyor muyuz? Mesela bizim bu ampulleri değiştirmemiz gerekiyor. Çünkü karanlık olduğu zaman iyi aydınlatmıyor. Bir an evvel değiştirmemiz lazım ama her gün unutuyorum. Çünkü bu ampul gece olduğu zaman, akşam olduğu zaman ortamı yeterince aydınlatamıyor. Ama yine ampul, aynı ampul, değil mi? Ama aydınlatamıyor. İmanlıyız. Ben de, kardeşim de, kardeşim de, kardeşim de, kardeşim de. Ama karanlığı aydınlatabiliyor muyuz? O derece imanımız var mı? Rab'de o derece derinleşebildik mi? Derinleşebiliyor muyuz? Yoksa bu ampul gibi değiştirilebiliriz. Değiştireceğiz de zaten bu ampulü. Değiştirmek zorundayız. Çünkü neden? İsa herkes için, istisnasız herkes için can verdi. Ona iman eden herkese kurtuluş getirdi. Ama aynı zamanda Tanrı kendi yolunda Levililer gibi bir kısmımızı seçti. Zor ve çetin bir yol bu. O yüzden eğer bir insan kendisini Tanrı'nın yolunda seçilmiş olarak görüyorsa, içinde bulunduğu karanlığı aydınlatabilmeli. Bilmeliyiz. Yoksa biz de bu ampul gibi değiştirilebiliriz. Kardeşler, evet, Rabbe yücelik olsun. Her biriniz için Rabbe hamd ediyorum.
Misafir kardeşlerimiz de var. Onlar için de Rabbe hamd ediyorum. Rabbe yücelik olsun. Çünkü inanıyor ve iman ediyorum ki gerçeği samimi bir şekilde arayan herkesin yüreğinde Tanrı varlığını gösterir. İstisnasız herkesin yüreğinde. Yeter ki gerçek ya da kutsal kitabın deyimiyle o hakikatin doğum sancısının ne olduğunun farkına varalım. Son olarak şunu söyleyeyim. Hakikatin doğum sancısı dediğim için aklıma geldi. Bazı insanlar içinde bulunduğu durumun, sıkıntının kaynağını başka yerde arayabilir. Psikolojik sorunlar diyebilir, maddi sorunlar diyebilir ya da ruhsal sorunlar diyebilir vesaire vesaire. Ama biz biliyoruz ki insanın arayışı yani hakikatin doğum sancısıdır. Ve hakikatin doğum sancılarını eğer bir insan başka yere temellendiriyorsa bizim yapmamız gereken doğru kanalize etmektir. O yüzden karşılaştığımız insanlar bazı sorunlarla yüzleşebilir ya da bazı sorunlara sahip olabilir. Bu sorunun kaynağını yani günahı göstermek gerekiyor ki eğer sorun, yani doğru teşhis yapılırsa doğru da tedavi yapılır, değil mi kardeşler? O yüzden biz doğru teşhis yaptırabilelim ve bu kitabı o şekilde bilelim ve yaşayalım. Evet. Hamdolsun Rabbe, yücelik olsun. Çünkü yücelik sadece O'nadır. O bir ve tektir, bizi yaratandır, egemendir, hakimdir ve Tanrı sevgidir. Ve biz bu sevgiyi yüreklerimizde görüyoruz. Yüreklerimizde yaşıyoruz. Tanrı'nın bizimle olduğunu hem görüyor, hem yaşıyor, hem hissediyoruz. Rabbe yücelik olsun.